Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 20 Mayıs 2020'de satışa çıkacak BİM ürünlerine bakacağız. Samsung Galaxy A50 cep telefonu 2650 lira. Kumtel cam ankastre seti 1099 lira. Büyük boy termos 149 lira. Düdüklü tencere 349 lira. Granit efektli wok tava 29 lira 90 kuruş. Çift fonksiyonlu Türk kahvesi makinesi 199 lira. Tek dalga renkli çay seti 79 lira 90 kuruş. Dekoratif şık cam tabak 29 lira 90 kuruş. Üçlü yaldızlı su bardağı seti 14 lira 90 kuruş. Tekli meyve konseptli meşrubat bardağı 6 lira 95 kuruş. Kepçe altlığı ve portakal sıkacağı seti 4 lira 50 kuruş. Maşa 5 lira 95 kuruş. Tereyağlık 4 lira 95 kuruş. Kapaklı mikser kabı 4 lira 95 kuruş. Üçlü saklama kabı seti 13 lira 50 kuruş. Tesettür kadın spor takımı 79 lira 90 kuruş. Çok fonksiyonlu cim bar 39 lira 90 kuruş. İkili dumbbell seti 49 lira 90 kuruş. Üçlü loop band set 12 lira 90 kuruş. Arnica Silent elektrikli süpürge 399 lira. Dik durabilen süpürge 199 lira. 8 bölmeli çift kapaklı dolap 199 lira. Katlanır sandalye 49 lira 90 kuruş.
Çift kişilik fitted çarşaf 22 lira 50 kuruş. Tek kişilik fitted çarşaf 19 lira 90 kuruş. Pamuklu yolluk 21 lira 90 kuruş. Pamuklu paspas 6 lira 50 kuruş. Yuvarlak nakışlı peçete 4 lira 95 kuruş. Baskılı havlu 3 lira 95 kuruş. Desenli saçaklı kadın şal 14 lira 90 kuruş. İkili banyo seti 34 lira 90 kuruş. Plastik pantolon askısı 3 lira 95 kuruş. Püsküllü koltuk örtüsü 19 lira 90 kuruş. Polo Ringle erkek tişört 27 lira 90 kuruş. Erkek deri ayakkabı 59 lira 90 kuruş. Kadın spor ayakkabı 34 lira 90 kuruş. Kadın kot terlik 12 lira 90 kuruş. Erkek kot terlik 12 lira 90 kuruş. Dijital baskılı çanta 19 lira 90 kuruş. Pullu elbise kız çocukları için 24 lira 90 kuruş. Tül etekli elbise yine kız çocukları için 16 lira 90 kuruş. Çantalı jile elbise kız çocukları için 19 lira 90 kuruş. Baskılı tişört kız çocukları 7 lira 95 kuruş. Baskılı tişört erkek çocukları için 7 lira 95 kuruş. Tüllü etek kız çocukları için 9 lira 95 kuruş. Gömlek erkek çocukları için 21 lira 90 kuruş. Kız çocukları için taşlı sandalet 19 lira 90 kuruş. Kız çocukları için külotlu çorap 5 lira 95 kuruş.
Erkek çocukları için baskılı polo yaka tişört 9 lira 95 kuruş. Asansörlü yol seti 39 lira 90 kuruş. Lisanslı karton oyun evi 34 lira 90 kuruş. Süper renkli dörtlü puzzle 12 lira 90 kuruş. Lisanslı top 8 lira 95 kuruş. Dondurma oyun hamuru seti 29 lira 90 kuruş. Lisanslı çerçeve puzzle çeşitleri 6 lira 95 kuruş. Kumbara 2 lira 95 kuruş. Sekizli balon 3 lira 95 kuruş. Çocuk kitapları 4 lira 95 kuruş. Çocuklar için analog kol saati 9 lira 95 kuruş. Toka kombin seti 3 lira 75 kuruş. Bir sonraki ürünlerimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.